Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda beraberiz. Bu videomuzda sizlere arızalı, çalışmayan, düğmeye basıldığı zaman açılmayan bu Casper tabletinin tamiri nasıl yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar, tabletin şarj soketinde problem var. Tamirini gerçekleştireceğim. Arkadaşlar, tamirat işlemi sona erdi. Görmüş olduğunuz gibi şu an tablet şarj oluyor. Herhangi bir sorun yok. Evet arkadaşlar, şarj soketinin tamirini gerçekleştirdim. Bu bizim dışarıdan baktığımızda gördüğümüz o soket kısmındaki pinde de problem vardı. Orayı da düzelttim. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilir, arkadaşlarınız izleyebilmesi için paylaşabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için bu kanala abone olabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim arkadaşlar.